1995 yılında 44 yaşındaki MacArthur Wheeler isimli şahıs, limon suyunu tuhaf olarak tanımladığı kimyası ile ilgili çok derin bilgilere sahip olduğu iddiasıyla yüzünü limon suyuna buladı ve iki bankayı üst üste soymaya kalktı. İddiasına göre limon suyunun görünmez yazılar yazmakta kullanılabilmesini sağlayan gizemli kimyası sayesinde kendisinde görünmez kalacak ve bankadaki kameralar onu kaydetmeyecekti. Bankaları soymaya başardı. Ancak tabii ki kameralar sorunsuz bir şekilde kaydı yaptı ve aynı gün içerisinde polis Wheeler'ı kolayca yakaladı. Bu ilginç girişimin sebebi Wheeler'ın cahilliğiydi. Kimya ve muhtemelen genel kültür hakkında derin bir cehalete sahip olmasına rağmen cahilliğinin farkında değildi ve kendini uzman olarak görüyordu. Dolayısıyla bilgilerinin ortalamadan üstün olduğunu ve polisler ile teknolojiyi kandırabileceğini sandı. Yanıldığı çok barizdi. Derin bilgisizliğe sahip olan kişilerin kendini profesör olarak gördüğü, konu hakkında ciddi bilgi birikimine, doğal yeteneklere sahip olan kişilerin ise büyük bir alçak gönüllülükle neredeyse kafalarını kuma gömmelerine neden olan bu etki de nedir böyle? Çevrenizdeki bazı insanların kendini olduğundan daha üstün, daha yetenekli ve daha zeki gösterdiğini gözlemlemişsinizdir. Peki bu durumun sebebi nedir hiç düşündünüz mü? Aşırı özgüven mi yoksa kendi yeteneklerine çok fazla güvenmek mi? Aslında bunun en önemli sebebi kişinin kendisiyle ilgili yanlış bir öz değerlendirmeye sahip olmasıdır. Dunning-Kruger etkisi, belli bir görev veya uzmanlık alanı konusunda az miktarda kabiliyet, uzmanlık veya deneyim sahibi kişilerin o alandaki kabiliyet, uzmanlık veya deneyimlerini abartmaya olan eğilimleriyle tanımlanan bir bilişsel önyargıdır. Tam tersi bir şekilde belli bir alanda ciddi bilgi beceriye sahip olan kişilerin de bu bilgi ve becerilerinin büyük bir alçak gönüllülükle çok aşağıda bir durum olarak göstermeyle karakterize olmuş bir psikolojik bozukluk durumudur. Bu etki ilk olarak 1999 yılında Cornell Üniversitesi araştırmacıları olan David Dunning ve Justin Kruger tarafından ortaya konuldu. Dunning ve Kruger'ın yaptığı deneylerde katılımcılara mizah anlayışı, dil bilgisi ve mantık alanlarında 4 test uygulandı. Ardından katılımcılardan kendi performanslarını tahmin etmeleri istendi. Sonuçta yapılan testlerde kötü performans gösteren katılımcıların kendi performanslarını ortalamaların üzerinde görme olasılıklarının daha yüksek olduğu belirlendi. Araştırmacılar bu durumun bireylerin kendi düşünceleri hakkında düşünme yeteneğindeki, yani üst biliş fonksiyonundaki bir eksiklikten kaynaklandığını söylüyor. Ayrıca bu kişilerin hem kendi yetersizliklerinin hem de yetersiz olduklarının farkında olmamalarının sıkıntısını da yaşadıklarını belirtiyorlar.
Peki nedir bu üst biliş? Üst biliş çeşitli kaynaklarda bireyin kendi bilişsel süreçlerini kontrol edebilme ve yönlendirebilme yeterliliği, bireyin problem çözmesini, planlama, izleme ve değerlendirmenin kullanıldığı yüksek düzeyde bir yönetsel süreç, bilişsel aktivitenin anlaşılması ve kontrol edilmesi, bilişi etkileyen faktörlerin anlaşılması ve küçük modeller eşliğinde bilişin izlenip kontrol edilmesi olarak tanımlanmaktadır. Yani kısacası üst biliş, kişinin kendi düşünme süreçlerinin farkında olması ve bu süreçleri kontrol edebilmesi anlamına gelir. Dunning-Kruger etkisinde gördüğümüz durum ise tam olarak bireyde üst biliş fonksiyonlarında işlevsizliğin veya da yeterli düzeyde işlev göstermemenin bir durumudur. Bireyler çoğu durumda kabul edilebilir olmak isterler. Toplumsal bir yapıda var olan birey, diğerleri tarafından dışlanmamak, ötelenmemek için olduğundan daha bir üst insan profili çizmeye eğilimli olabilir. Aynı zamanda gururun bir sonucu olarak da bazen bilmediğimiz ya da yeterince bilgi, beceri, yetkinlik sahibi olmadığımız alanlar ve konularda olduğumuzdan daha uzman bir kişiye dair izlenim sağlamaya çalışabiliriz. Kişinin eksikliklerini, yetersizliklerini fark etmesi bir kaygıyı ve Alfred Adler'in tanımladığı aşağılık kompleksini de beraberinde getirir. Kaygı insanın kaçınmak istediği bir duygu durumudur. Eğer sağlıklı üst biliş fonksiyonlarına sahip değilsek, Dunning-Kruger etkisinde olduğu gibi bir tavır göstererek, tabiri yerindeyse cahil cesareti içinde bulunarak olduğumuzdan daha iyi bir kişi olmaya dair bir profil oluştururuz. Ancak sağlıklı işleyen bir üst bilişe sahip bireyler bu kaygı ve aşağılık kompleksi durumlarında eksik olduklarını, onlarda bu kaygıyı ve kompleksi ortaya çıkaran faktörün ne olduğunu fark etmeye ve onunla mücadele etmeye çalışırlar. Farkındalığın başlı başına iyileştirici bir etkisi olduğunu terapilerde her zaman savunuruz. Bireyin bir durum, düşünce, davranış, olay ve bunlar sonucunda ortaya çıkan duygu ve düşünceleri hakkında farkındalığı bile iyileştirici olan yolu sağlamaktadır. Ancak bu farkındalıktan uzak olan bireyler deve kuşu misali kafalarını kuma gömerek kendileri görmedikleri için tümden bir şekilde diğer insanların da onları görmediklerini sanarak hareket ederler. Yaptığımız işlerde, kurduğumuz iletişimlerde, kendimize olan bağımızda bu farkındalık ile ne kadar sağlıklı bir birey olduğumuzu sergileriz. Ancak ters yönde ve olumsuz bir biçimde işleyen bu farkındalık durumu ise Dunning-Kruger etkisi gibi etkilere maruz kalmamıza neden olabilmektedir. Dunning-Kruger etkisi genellikle onu tecrübe edenler tarafından fark edilmez. Bu nedenle David Dunning ve Justin Kruger bu etkiyi ilk defa tanımladıklarında makalelerinin başlığını da bu durumu vurgulayacak şekilde seçmişlerdi. Yetersizler ve bunun farkında değiller.
Dunning ve Kruger sonuçlarını 1999 yılında yayımladıklarında katılımcıların bir konudaki bilgileri arttıkça üst biliş becerilerinin de geliştiğini belirledi. Yani bir konudaki bilgileriniz arttıkça o konuda neleri bilmediğinizi de bilebilirsiniz. Böylece o konuda gerçekten daha yetenekli veya daha bilgili olan insanlardan bilmediğiniz ayrıntıları öğrenme fırsatı elde edebilirsiniz. Dunning-Kruger etkisini görsel olarak özetleyen grafik şu şekildedir. Bu grafikte sol taraftaki ilk sivri tepe noktasına aptallık dağının zirvesi, ortadaki çökük kısma yani dip noktasına umutsuzluk vadisi, uzmanlık tarafına gittikçe yaşanan yükselmeye aydınlanma eğrisi, nihayet ulaşılan noktaya ise sürdürülebilirlik platosu denilmektedir. Yani kişilerin gerçeğe yönelik algılarını cesaret olarak nitelendirirsek, belli bir konuda cahil olan birinin cesareti de oldukça yüksek olacaktır. Çünkü cahil kişiler kendilerinin alan bilgisini ve deneyimini abartmaya meyilli olacaktır. Kısacası aptallık dağının zirvesinde olacaklardır. Fakat birey o konuda bilgi, beceri ve deneyim kazandıkça kendini ve bilgisizliğini fark etmeye başlar. Dolayısıyla alana yönelik cesareti hızla azalır. Kısacası umutsuzluk vadisinin dibine ulaşır. Kişinin alan bilgisi artıp genişledikçe cesareti de yavaş yavaş toparlanmaya başlayacaktır ve aydınlanma eğrisi boyunca ilerleme gösterecektir. Fakat bu bilgi ve kendine yönelik farkındalığı ne kadar artarsa artsın, birey cahil olduğu zamanki gibi bir cesarete ulaşamayacak ve cesareti sürdürülebilirlik platosunda sabit kalacaktır. Elbette bir konuya ne kadar ilgi duysak da o konu hakkında bilgi eksikliklerimizin olması kadar normal bir durum yoktur. İşte can alıcı olan nokta aslında burası. Eksiklerimizin olması ve en nihayetinde bir insan olmamız. Bir alanda ne kadar uzmanlaşırsak uzmanlaşalım, unuttuğumuz, gözümüzden kaçan veya bilmediğimiz yerler olabilir. Bu durumu kendi farkındalığımızla güçlendirmemiz gerekmektedir. Bir insan olduğumuzu, hatalar yapabileceğimizi, eksik ve yanlış bilebileceğimizi unutmadan hareket etmemiz gerekmektedir. Tabi burada ben böyleyim, beni böyle kabul edin gibi değişme ve gelişime kapalı bir düşünceyi savunmuyorum. Tam tersi, insan olmanın verdiği doğal bir mücadeleden bahsediyorum. Gelişimin ve değişimin vazgeçilmez ve kaçınılmaz olduğuna dair bir kabullenişin olması gerekiyor. Bu kabulleniş doğal olarak çok uzman olduğumuz bir alanda bile bir dakika eksiklerim olabilir, yanlış biliyor olabilirim şeklinde kendimize bir hatırlatma içerebilir. Bu hatırlatmalar üst bilişi güçlendirerek bizlere hem insan olduğumuzu hem de eksiklerimizin, yetersizliklerimizin olabileceğini göstererek bir telafi çabası içine girmemizi sağlayabilir.
Dunning-Kruger etkisini alt edebilmeniz için size bazı öneriler sunacağım. İlk olarak ne kadar bilgi öğrenir, ne kadar okur ve araştırma yaparsak üst biliş becerilerimiz de o denli gelişim gösterir. Bundan dolayı yeni bilgileri öğrenmeye açık olmalı ve bunun için çaba göstermeye dikkat etmelisiniz. Ayrıca var olan bilgilerinizin doğruluğunu sorgulamanız aceleci davranmanızı engelleyecektir. Anlık hızlı kararlar vermeden önce bir durup düşünün. Herkes ile aynı görüşte olmayabiliriz. Zıt görüşe sahip kişilerle tartışmak, fikir alışverişlerinde bulunmak sizleri daha çok geliştirecek ve eleştirilere daha açık olmanızı sağlayacaktır. Dunning-Kruger etkisiyle başa çıkmanın bir diğer yolu da sürekli öğrenmeye açık olmaktır. Yeni bilgiler edinmek, farklı perspektifleri anlamaya çalışmak ve eleştiriye açık olmak kişinin kendi bilgi sınırlarını aşmasına yardımcı olabilir. Bu sürekli öğrenme ve gelişim bireyin gerçek potansiyelini keşfetmesine ve Dunning-Kruger etkisini tuzağından kaçmasına yardımcı olabilir. Unutmayın, öğrenme süreci bir hayat boyu devam eder ve her deneyimden bir şeyler çıkarmak kişisel ve profesyonel gelişim için önemlidir. Mükemmelliyet yorucu ve güç bir iştir. Çoğu zaman da ulaşılması imkansızdır. Asla sabit kalmayan bir dünyada gelişim ve değişimin zorunluluğu, oluşturduğumuz ya da oluşturmaya çalıştığımız bu mükemmellik algısını sürekli zedelemektedir. Bu zedeleme bizlere ne kadar olumsuz olarak gelse de farklı bakış açıları, daha fazla bilgi edinme yolları sağlamaktadır ve buna dair bir koşul oluşturmaktadır. Üst biliş mekanizmamızı güçlendirerek doğal olarak farkındalığımızı arttırırız. Artan farkındalığımız sayesinde kendimizi daha tarafsız, daha objektif bir biçimde görme fırsatı elde ederiz. Bu görme kaygıyı beraberinde getirdiği için kaygıdan kurtulmak adına eyleme geçerek yaptığımız bilinçli her davranış bizleri olduğumuz konumdan daha iyi bir noktaya taşıyacaktır. Gelişim sürekli bir olgudur ve hiçbir zaman durmaz, mola vermez ve yorulmaz. İnsan olarak eksiklerimizin olduğunu görmekten korkmayacağınız ve sonucunda gelişmek isteyeceğiniz günleriniz olması dileğiyle. Kendinize iyi bakınız ve psikoloji hakkında daha fazla içerik için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizleri Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayınız.